Evet, hey merhaba, işte hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Minecraft Skyblock oynuyoruz. Neden mutlu diye diyorsanız, neden? Bu var. Lavımı oraya koyacağım ama koyamıyorum. Böyle mi yapsam acaba? Deneme, denemeye çalışacağım. Lav buradan. Şöyle. Lav buradan, su buradan olur mu? Şöyle. Dur. Ha, tamam. Lav buradan, su buradan. Ya çok yanlış yapmış olabilirim ama böyle de olsun. Ha, tamam. O da dura koysun o. Evet, bir tane taş şey yapmaya çalıştık, yanlış yaptım. Ters yaptım. Bazı kişiler de yanlış yapabilir yani. Yani Lav obsidian olsa bittik yani. Evet. Şöyle bir de eskiden Minecraft atıyordum, şimdi atmıyorum. Evet, şimdi atıyorum artık. Neden? İyisi bu yani. Şöyle şey yapalım. İkili chest yapalım. Toprağı şuraya koy, buraya koy. Bunu da at. Tamam. Şu taşımızı alalım. Lavamız burada. Suyumuz da burada. Evet, doğru yapabildim sonunda. Aa, amanınız. Su aşağı iniyor değil mi? İşte bu. Cobblestone jeneratörü böyle yapılır.
Yanlışlıkla altı kırdım. Ama yine düzelttim ya. Ee, ben şuraya gitsem ne var acaba? Buton var. Nereye gönderecek? Teleporter herhalde. On yapan on olmadı. On yapan gidem oraya. Tamam. Ee, acaba ne ne var? Bence onlar o varsa demek ki market. Yani market. Ben öyle inanıyorum. Nereye geldik? Neresi burası? Bu da herhalde görevler diyor. Oğlum nedir o şeyler var o. Neyse ben geri dönem. Geri dön. Ha. Anlamadım. Ona ya. Dur lan. Allah düşüyor. Ama üstte nedir var? Ama et de var. İşte şey var. Orman var. Burada da orada da maden olması gerekiyor. Burada da maden var. Orada mantar var. Orada herhalde ev. Ee, an bilmediğim şeyler de var. Bayağı bilmediğim şeyler var yani. Evet. Ah! Taşa girdim. Taş bana aldı. Oh. Bir tane çubuğumuz varmış lan, ben bunu niye aldım? Kovamız yanımızda da olsun, ne olur ne olmaz. Sen yoksan. Açtığımız var. Ölebiliriz. Sakallı amca. Aa, yanlış yere tıkladım. Aa, şöyle ilk önce böyle yapsak. Ot çıkana kadar şöyle yapsak olmuyor mu? Çık. Ha, tamam.
Um, gelsin. İki tane çubuk. Üç tane oluyordu değil mi bu? İki. Bir odunumuz kalıyor. Şöyle düzeltelim. Bunu da buraya koyarız artık. Çuvalda şöyle iki tane koyarım. Böyle hepsini böyle yaparım, bitti. Ekmek yapalım. Ye. Evet. bir nokta on altıda gelen yeni avantaj eşyası geldi. Perer. Göstereyim. Arkamdaki şunlar geldi. Hangi o resim ne olduğunu bilmiyorum. Ya bilenler lütfen, lütfen yorum yazsınlar. Aa, ne oluyor? Heavy lag'a girmeye başarıyorum ha. Şuraya gitsek maden var. Hem bolca taş toplamış oluruz. Oraya gitsin. Oraya gidelim. Biraz koyarım. Şöyle. Heh, en sevmediğim şey yağmur. Yağmur. Oraya bol, bolca şey gerekiyor. Taş. Kaç dakika? on sekiz dakika olmuş. Hep burada jeneratör yaptık. Taş jeneratör. Biz işçiyiz. Evet. on like gelirse animasyon, yirmi like gelirse devamı gelecek yani. on like animasyon. Yine laga girmeye başladım. on like gelirse animasyon gelecek. yirmi like ile devamı gelecek. Yani sırayla sırayla otuz like gelince devam. kırk like gelince devam. Yani bugün ise yirmi like gelsin. Aman on like, aman yirmi like. Like yani. Animasyon yapmakta uzmanım yani. Sadece resim çizmeyi sevmiyorum animasyonda. Nedeni resim çizince çok zor yani.
yirmi yapalım şunu, şey koymaya gideriz. Ya şunu kapatmak istiyorum. Ya yağmuru kapatmak istiyorum ama kapatamıyorum ki. Hile açıktır. Evet, koymaya giderim. yirmi like gelir inşallah. Çünkü bir hiç hiç bir like gelmiyor. Lütfen like atın. Oğlum hep taş kırmak da uzun sürdü la. on bir yapalım da şunu. on bir olsun. Yukarı çık. Yani yanlış yaptım. Lanet olsun. Bir boşa taş gitti. Boş taşımız gitti. Şu, aa bak. Şu olmuş. Bunu koyalım. Allah. Lütfen yirmi veya on like atın. Bekliyorum bak. Bir de yorum. Yorum yazın. İstediğinizden varsa yapalım. Video. Roblox çekelim. Evet, şansımız odun da yok. Neyse. Video bittikten sonra on tane odun alırım yerlerden. Öyle alırım. on tane odun. Ha. Aa, diamond var. Oğlum bro, oraya gitmem lazım. Evet, on bir olmuş. Yorum, like, abone atın lütfen. yirmi like gelirse devamı. on like gelirse de animasyon gelecek lütfen. Hadi bay.